İslama uygun olduğunu nasıl anlayacağız? Müslüman adam, ben Müslümanım diyorum. Müslüman olduğunu, Müslümanlıkla alakasını nasıl anlayacağız? Yaptığı hareketlere bakacağız. Hareketleri, gayretleri, çabaları, davranışları, tutumları, bütün bunlar. İslam'a uygun ise onun Müslümanlığı hususunda kat'i karara varacağız. E hocam sen böyle söylüyorsun ama herifin alnı secdeye gelmiyor, meyhaneden çıkmıyor, kumarhaneden de çıkmıyor. Nerede nefsinin, şehvetinin hoşuna giden bir alem varsa orada boy gösteriyor. Yeri geldiği zaman da ben de Müslümanım diyor. E peki kardeşim hani senin namazın niyazın? Hani senin edebin hayan namusun? Aa diyor. Ben namaz filan kılmam ama sen benim kalbime bak kalbime diyor. Peki bu buna ne mana Bu doğrudan doğruya böyle söyleyen insan Allah'ı inkar eden hayvandır bu adam. Vay alçak adam. Sen ibadetleri inkar edeceksin. Namazı, dini ibadetleri, ahlakı, fazileti sileceksin, süpüreceksin. Sonra da sen benim kalbime bak diyeceksin. Bu da seni kurtaracak öyle mi? Artık bu gibi boş lafları, bu gibi iftiraları, bu gibi yalanları sanki bir fikirmiş gibi, ilimmiş gibi hükümmüş gibi savuran insanları yüzüne tükürün ve derhal kirletin adamı. Öyle şey olur mu ya? Günde beş defa emri ilahi var kardeşim. Yürüyeceksin, intibak edeceksin. Sen neden bahsediyorsun kardeşim? Üç cuma üst üste mazeretsiz, mazeret zaten çok azlık, mazeretsiz, üç cuma üst üste Müslümanların arasına katılmayan ve cuma namazı kılmayan bir adam, ben Müslümanım diye davul saldırsa cuma namazı kılınmaz diyen alimlerimiz vardır. Kime yutturuyorlar bunlar bu sözü yani? Müslüman, Müslüman cemaatin içinde zuhur edecek. Müslüman, Müslümanlarla kaynaşacak. Müslüman, Allah ile arasını düzeltecek. Namaz kılmayan insanın Allah ile arası bozuktur. Kim bunu düzeltecektir? Kalbime bak demek çare midir? Kalbime bak demek çare midir? Tedbir midir, temkin midir? Tedbir midir? Yahu ne saçma şeylerdir bunlar? Hiç böyle şey olur mu? Efendim diyor, ibadette gizli, kabahatte gizli. Vay aşağılık adam! İbadet gizli olur mu ya? Ezan-ı Muhammed'i bomba gibi patlıyor görmüyor musun? Pis gizli olur mu? Ramazan davulu, Ramazan iftar topları patlıyor görmüyor musun? İbadet gizli olur mu? Kabahat gizli olur mu? Allah ki en ufak bir zerreyi biliyor, kalbinde gizlediğin maksatları bile biliyor. Ne saçma bahaneler, ne şefazeliklere maruz etmiş milletin izanı ve irfanı. Bunlara sakın yer vermemek lazım.